Hadi. Tanrını s*** televizyon gibi ama bu dedim deli.
Topun başında. 5 futbolcumuz da ceza alanı içerisinde.
Gol gol gol.
Hakem işaretini verdi. Çalar
Ananı s*** gene gitti ya bak. Geldi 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 geldi. Ananı s*** ananı s*** ananı s*** ananı s*** ananı s***
Yerden bir çalım. Yanında Modric bir çalım daha. Topu hala Canı.
Hadi hadi. Allah belanızı versin. Ha? Ha?
1,5 dakika Gökhan Babacan.
Hadi abi hadi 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 geldi geldi geldi.
Burak Yılmaz'a doğru.
Geldi geldi vallahi geldi. Ananı s*** ananı s*** ananı s*** senin. Puh.